Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda zehirlenen bir tavuğa ya da horoza ya da civcive ilk müdahale neler yapılmalı, nasıl yapılmalı bunu sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz ki günümüzde artık hayvan beslemek çok zor. Özellikle mahalle tarzında ya da ilçelerde ya da köylerde dahi hayvan beslemek büyük bir problem haline geldi. Bunun dışında müstakil bir yeriniz olsa dahi eğer ormanlık alanda hayvan bakıyorsanız bu sefer de dışarıdaki yırtıcılar tarafından hayvan beslemek gerçekten zor hale geldi. Ya sağlam kafesler yapacaksınız ya da dışarıdan başka şeyler hayvanlarınıza ulaşmayacak. Peki bunlar nelerdir? Diyelim ki müstakil bir daireniz var ve kümesiniz derme çatma. Arkadaşlar bu kümesinize sansar, gelincik gelebilir. Kedi dadanabilir. Bunun dışında en önemlisi ise arkadaşlar cardon dediğimiz farenin büyüğü ya da fındık faresi. Şimdi bunun zehirle ne ilgisi var hemen söyleyelim. Fındık faresi ya da cardon dediğimiz büyük farelerin dışkıları zehirdir arkadaşlar. Bunu tavuklar buğday zannedip tükettiği zaman zehirlenirler. Bu birinci zehirlenme yöntemimiz. İkinci zehirlenme ise kesinlikle kötü komşularımız. Komşularımız hayvanlardan rahatsız olursa sizin haberiniz olmadan kümesinizin önüne zehirli fareler için hazırlanmış buğdaylardan serpebilir. Hayvanlarınız zehirlenebilir. Aslında bu videomuzun başlıca temel konusu da bu. Kesinlikle komşularımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Ya da hayvanlarınızdan rahatsız olan aile fertleriniz de aynı işlemi gerçekleştirebilir. Bu size belli etmek istemeyen anneniz, babanız ya da aynı hanede 4-5 kapı bulunan amcalar, dayılar, teyzeler, halalar. Bunlar hayvanları sevmiyorsa, rahatsız oluyorsa ve size de söyleyemiyorsa gizlice hayvanlarınızı zehirleyerek ölmelerine sebebiyet verebilir. Bunu eğer ki bu zehirlenme olayını sizin gözünüzün önünde yaşıyorsanız, yani hayvanınız zehirlenmiş ve çırpınıyor, can çekişiyorsa buna yapmanız gerekenler gerçekten de çok kolay. Ama geceden zehirlenmiş ve gündüz kümesinizi, hayvanlarınızı yemlemeye geldiğinizde hayvanlarınız ölmüşse bunlara yapacak başka bir çare yok maalesef. Benim başıma gelmedi, gelemez çünkü kümesimin gördüğünüz gibi kocaman bir demir kapısı var ve ben şehir merkezinde damda yaşadığım için böyle bir durumla karşılaşmam. Lakin sizin başınıza gelmeyecek diye bir durumda yok, gelebilir. Peki şimdi gelelim konumuzun asıl maddesine. Hayvanınız zehirlendi. Ya fare dışkısından ya da fare zehirinden zehirlendi. Ne yapmanız gerekiyor?
Bir kere zehirlenmiş hayvan halsiz, çok kötü, kafası morarmış, nefes alamıyor, yerde yatıyor olarak bulabilirsiniz. Can çekişiyor olarak bulabilirsiniz. Öncelikle yapmanız gereken zehirlenmiş olan hayvanınızı ılık suyu şırıngayla bol bol içirerek ters çevirip kusturmanız gerekiyor. Bunu 4-5 defa yapmanız gerekiyor. Kursağına bol bol şırıngayla su doldurarak hayvana çok fazla sıkmadan ters çevirerek kursağını elinizle sıkarak, yani masaj şeklinde sıkarak kökten ağza doğru ittirerek kursağında ne varsa suyla birlikte çıkarmasını sağlıyorsunuz. Bunu 4 ya da 5 defa yaptığınızı varsayalım. Daha sonra yapmanız gereken hayvana kesinlikle yoğurt vermeniz gerekiyor. Varsa sarımsaklı yoğurt verin. Yoksa normal yoğurdu arkadaşlar şırıngayla bir tam şırınga ya da 1,5-2 şırınga verebilirsiniz. Bu söylediklerim sadece tavuklara değil, horozlara, yeni yetme küçük yavrularınıza, civcivlerinize de kesinlikle uygulayabilirsiniz. Hayvan zehirlenmelerinde sadece fare dışkısı ve fare zehirli olan buğday değil, bitkiler de var arkadaşlar. Eğer hayvanlarınızı bahçeye salıyorsanız, komşularınızın bahçesine giriyorsa ve komşularınız bunu görüyorsa, bitkilerinin, ekinlerinin üzerine sıkmış oldukları tarım ilaçları da hayvanlarınızı zehirler. Yine diyelim ki bu şekilde yeşillik yediler, komşunuzun tarlasını ya da kendi sizin ekmiş olduğunuz bitkileri yediler diyelim. Sizler de haşerelerden korumak için o bitkileri ilaçladınız farz edelim. Yine aynı şeyi yaparak hayvanı önce bol suyla karnını şişirerek 4-5 defa kusturmanız gerekiyor. Daha sonra da yine sarımsaklı ya da sade olarak 1,5-2 şırınga yoğurt vermeniz gerekiyor. Ölçü olarak detay vereceksek videoda görmüş olduğunuz hayvanlar minyatür ırk. Bunlara ben 1,5 şırınga, 1 şırınga verebilirim. Eğer ki sizin hayvanlarınız köy tavuğu ve Hintse 2 şırınga da verebilirsiniz. Sarımsak koyup koymamak size kalmış. Yarkalara da 1 şırınga verebilirsiniz. Civcivlere de yarım şırınga verebilirsiniz ama süs hayvanı civcivi ise kesinlikle 6-7 damla yeter. Köy tavuğu civcivi ise onlar biraz daha iri oluyor. Yarım şırınga verebilirsiniz. Bu şekilde hayvanlarınızı zehirlenmede ölmeden müdahale ederek kurtarmış olursunuz arkadaşlar. Bu videoyu da çekmek istedim. Bir köşede dursun, işimize bir gün yarayacaktır.
Hayvanlarımıza da koskocaman bir maşallah istiyorum. Bir önceki videomda altın zibritleri sahiplendireceğimi söylemiştim ve gördüğünüz gibi iki kapısı da tam takır açık ve sahiplendirdiler. Bu kafeslerimize yeni hayvanlar gelecek, yeni türler gelecek. Hangi türleri beslememi istiyorsanız, gördüğünüz gibi minyatür ırk olarak hangi türü beslememi istiyorsanız yorum kısmına lütfen belirtin arkadaşlar. Araştıralım bakalım. Gücümüz yettiğince yeni türleri kümeslerimize kazandıralım. Koskoca 3 kafesimiz de bomboş arkadaşlar. Zaten kümesimizde birçok kafesimiz boş. Sadece zevk alabileceğim ve sizlerle paylaşabileceğim ispençlerimden vazgeçmiyorum. Bunlar da 4 dişi bir erkek kaldı ve yine kendime büyütmekte olduğum anaç olarak yetiştireceğim 10, 15-20 adet ispencim var. Onlardan da büyük bir ihtimal 5 tavuk 1 horoz ayırırım kendime. Geri kalanını da yine sahiplendiririm. Ve seramalarımız bol miktarda var. Her kafesimizde 1+1 seramamız var. Burada bir çift var. Burada bir çift var. Burada bir çift var. Yukarıda bir çift var ve karşıda iki dişi bir erkek var. Çin bıldırcınlarımız zaten bol miktarda var. Sırasıyla göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz kafeslerimiz Çin bıldırcını kaynıyor. Harika özel ırklar, efsaneler arkadaşlar. Tam bir yumurta deposular. Giderleri yok, gelirleri çok yüksek olan bu Çin bıldırcınlarını kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Seramalarımızı da şöyle kabala gösterim kafesten. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Videomuzun konusu zehirlenme çünkü. Civcivlerimiz de burada. Ana kucağımızda yine Çin bıldırcınlarımız var. Her yerdeler maşallah. Görmüş olduğunuz ispençlerimizin yumurtasını ya da civcivini, görmüş olduğunuz seramalarımızın yumurtalarını ya da civcivlerini, görmüş olduğunuz Çin bıldırcınlarımızın yumurtalarını ya da kendilerini sahiplenmek isteyenler sosyal medya üzerinden Resul Hoy yazarak Instagram ya da Facebook'tan mesaj atabilirsiniz ve sahiplenebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.